Değerli dostlar, yeni bir bölümle daha karşınızdayız. Sizlere Osmanlı kültürünü, medeniyetini ve asaletini anlatmaya devam ediyoruz. Ve bu bölümde sizi yine Osmanlı Devleti'nin önemli padişahlarından bir tanesinden bahsedeceğiz. Yavuz Sultan Selim Han'dan. Diğer padişahlara göre tahtta kalma süresi az olmasına rağmen o kısacık vakitte çok büyük işler yapmıştır. Adeta gece gündüz çalışmış, at sırtından inmemiş, fetihten fethe koşmuştur. Osmanlı Devleti'nin sınırlarını Mısır'a kadar genişletmiş, hilafeti Osmanlı'ya getirmiş ve aynı zamanda da o kutsal toprakların hadimi yani hizmetçisi olmuştur. Osmanlı padişahlarının hepsi malum haliniz evliyadır, mübarek insanlardır. Ancak bazıları çok daha mübarektir. Onlar önde gelirler. İşte bu mübarek padişah da bunlardan bir tanesidir. Hanedanının en önde gelen dahi padişahlarındandır. Bir diğer mühim hususiyeti ise ehl-i sünnete vermiş olduğu ehemmiyettir. Şah İsmail ile başlayan fitnenin önünü kesmiş, Anadolu'yu büyük bir itikadi bozulmadan kurtarmıştır. İşte bu bölümde sizlere bu büyük mücahidin dehasından bahsedeceğiz. Efendim Yavuz Sultan Selim Han zamanında bir şair yeni yazdığı şiirini pek beğenmiş ve sultana okumak istemiş. Tabi o zamanlar gerçek sanatkarlara çok kıymet verildiğinden kısa zamanda da huzura kabul edilmiş. Yavuz Sultan Selim Han'ın yanında Hasan Can ve diğer vezirler de var, sıraya girmiş, bekliyorlar ve şair geliyor. Heyecandan sesi titreyerek şiirini okur. Sonra da padişaha bakar, taltif bekliyor. Yavuz Sultan Selim Han diğer padişahlar gibi, Osmanlı sultanları gibi sanatın ve sanatçının büyük destekçisi kendileri. Dolayısıyla bir şey bekliyor ve Yavuz Sultan Selim Han hiç tereddüt etmeden Diyor ki, şairim ama ben bu şiiri biliyorum deyince adamcağız şaşırıyor. Nasıl olur efendim? Bu şiiri ben yazdım ve daha akşam tamamladım. Ve ilk defa da burada okudum. Yavuz Sultan Selim Han da diyor ki istersen ben de okuyayım. Ve adam şaşkın bir şekilde siz bilirsiniz sultanım diyor. Ve Yavuz Sultan Selim Han gerçekten hiç takılmadan, teklemeden adamın az evvel okuduğu şiirin aynısını okuyor. Adam şaşkınlık içinde. Fakat bu sefer Hasancan, hünkârım müsaade buyurursanız bu şiiri ben de biliyorum, ben de okuyabilirim. Destur verirseniz ben de okuyayım. O da Yavuz Sultan Selim Han da okuması için izin veriyor ve hemen Hasancan da okuyor. Sonra yanındaki vezir, sonra yanındaki vezir sırayla hepsi okuyorlar. Böylece huzurda şiiri okuyan 10 kişi çıkıyor. Şair şaşırmış. Nasıl olur? Nasıl olur? Daha yeni yazdım. Ben biliyorum. Daha dün akşam tamamladım diye kendisi hayıflanıyor. Neyse ki sonradan gerçeği anlatıp adamcağızın, şairin gönlünü alıyorlar. Efendim işin aslı Yavuz Sultan Selim Han her duyduğunu bir seferde ezberleyen müthiş bir zekaya sahip. Peki diğerleri? Efendim onlar da şöyle, Hasancan iki defa duyduğunu ezberliyor. Diğer vezirler de sırasıyla 3-4 devam ediyor. Zaten böyle dahi bir padişaha da böyle dahi yardımcı ve vezirler yakışır. Bu durumu şaire de söyleyince garibim rahatlamış, sevinmiş. Padişah da tabii ona hediyelerini vererek gönlünü alıyor ve onu gönderiyorlar. Sevgili dostlar, kendisi dahi, etrafındakiler de dahi. Büyük devlet adamı olmak böyle bir şey. Kendisinin dahi olması yetmiyor. Etrafındaki adamları da öyle seçmesi gerekiyor. Ve şimdi anlatacağımız menkıbe ise vefatına kadar yanından ayrılmayan, hem dua ehli hem gaza ehli olan Hasan Can'ın kabiliyetinden ve padişah ile aralarındaki o muhteşem iletişimi göstermektedir. Mısır'da Müslümanlara işkence ve eziyet edilip Eshab-ı Kiram efendilerimize ve ehli sünnet alimlerine hakaretler, kötülenmeler yapılmakta. Bunun için ne yapılması lazım geldiğini alimlere soran padişah aldığı fetva ile ve Divanı Hümayun'daki sefer kararı ile Mısır'daki bu kötü gidişi, kötü tabloyu düzeltmek için hazırlıklarına başlar. Efendim hazır yeri gelmişken burada şunu da belirtmek lazım. Hani derler ya, Yavuz Sultan Selim Han Müslüman bir devlete harp ilan etti. Müslümanlarla savaştı. Bu nasıl bir iştir? Efendim işte Memlük devleti ile savaşıp Mısır'ı ele geçirmesinin sebebi de buydu. Din gayreti için yola çıkmış ve bunu da ulemanın fetvası ile yapmıştır. Bu konu çok mühimdir. İnşallah ilerleyen bölümlerde geniş olarak buna yer veririz. Şimdi biz menkıbemize dönelim ve bu sefere çıkacakları gün Yavuz Sultan Selim Han ve Hasan Can birlikte sefere çıkılıyor. Sefere çıkacakları gün sultan ve maiyetindekiler kayıkla Avrupa yakasından Anadolu yakasına Üsküdar'a geçiyorlar. Geçerlerken kayıkta nedendir bilinmez. Yavuz Sultan Selim Han yoldaşı, sırdaşı Hasan Can'a takılır. Bre Hasan Can, kahvaltı yaptın mı? Hasan Can cevap verir. Beli, evet sultanım. Sultan Selim Han tekrar sorar. Hasan Can, yumurta seversin değil mi? Hasan Can cevap verir. Beli, evet sultanım. Bu cevap üzerine Sultan Selim Han bir cevap vermez. Mevzu burada kapanır. Ve efendim aradan aylar hatta yıllar geçer. Mısır'a sefere gidilir, seferde muvaffak olunur. Mısır seferi biter. Sultan Selim Han Tomanbay'ı yener ve İstanbul'a dönerler. Yine Üsküdar'dan bu sefer Anadolu yakası, Avrupa yakasına kayıkla Topkapı Sarayı'na geçmektedirler. Sultan Selim'in yanında yine Hasan Can vardır. Bir an döner Yavuz Sultan Selim Han Hasan Can'a sorar. Nasıl bire? Hasan Can'dan hiç düşünmeden ışık hızıyla cevap gelir. Rafadan sultanım. İşte sevgili dostlar, birlikte düşünmek, beraber hissetmek, hemhal olmak denilen şey bu olsa gerek. Aradan yıllar geçmiş ve soru sadece nasıl sorusu. Giderken, birkaç yıl önce giderken yumurta ile ilgili sohbetin geçtiği yerde sadece nasıl diye bir soru ve gelen cevap net. Neyi sordunuz? Nedir? Yok. İşte büyük devlet adamı olmak, tarihe adını yazdırmak öyle kolay olmuyor. Dünyaya gelmiş geçmiş en büyük maraşellerden diye nam salmak öyle basit bir şey olmuyor. Evet sevgili dostlar, bu bölümde sizlere Yavuz Sultan Selim Han ve yoldaşı Hasan Can ile ilgili iki kıssayı paylaşmış olduk. Bizler sizlere ecdadımızı anlatmaya devam edeceğiz. Allah-u Teala bizleri o kutlu atalarımızın yolundan ayırmasın. Ve sizlere veda edelim. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Allah-u Teala'ya emanet olun efendim.